Merhaba Mehmet Usta, geldik gene, çok güzel ağırladın bizi.
Evet. Afiyet olsun.
Çok güzel yemekler. Buranın en meşhur ya da senin en meşhur bize tavsiye ettiğin nedir?
Şeref verdiniz.
Ve ondan istiyorum.
En önemlisi şu. Trakya kıvırcık kuzusu kullanıyorum ben kebaplarımda.
Hı,
Kebaplarım kendini satıyor.
tamam.
Özel ve güzel bir et kullanıyorum. Ve keşkeğimiz tabii ki. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde meşhur zaten. Geleneksel bir düğün yemeğimiz, buluşma yemeğimiz ve aktivite yemeğimiz. Her yerde, köylerde kazanlarla yaptığımız, saatlerce dövdüğüp dövüp hazırladığımız bir güzel bir Anadolu yemeği ve Trakya yemeği. Bunlar tavsiye ediyorum.
Peki yani böyle et olaraktan dürüm ya da senin yapmış olduğun işte fıstıklı kebap, Adana, Madana onlar nasıl?
Evet, burada kebapları ön plana çıkarttım ve çeşitlendirdim daha doğrusu.
Ben kebaplardan da
Biz bir steakhouse değiliz.
hı hı.
Ben burada özellikle insanlara tavsiye ediyorum. Buraya gelin ve kebap yiyin. Burada kebap yediğinizde ne anlatmaya çalıştığımızı çok iyi anlayacaksınızdır. Ve bunun müdavimi olacağınızdan %100 eminim.
Evet, ben de müdavim oldum, bu beşinci gelişim.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki mezelerde başka neler yapıyorsunuz?
Şeref verdiniz.
Tarsus'a ait mi? Yani ya da siz zaten yıllarca çok büyük restoranlarda şef yaptınız, şeftiniz.
Genel olarak
Şimdi buradasınız. Şeyler nedir? Yani tavsiye edeceğiniz müşteriye ya da bana tavsiye edeceğiniz mezeler nelerdir?
şimdi şöyle, biz burada bir konsept sunuyoruz. Kebaplarla beraber en çok yenen, sevilen ve tercih edilen mezelerden burada kebapların yanında sunuyoruz. Ve tabii ki Tarsus'a özel, Tarsus'taki gibi kebap yapıyoruz. Salatalarımız, ezmelerimiz, çeşitli mezelerimiz, şalgamımız. Ondan sonra bu şekilde bir şey yapıyoruz. Bir kebap mutfağı oluşturduk.
Anladım. Peki Mehmet Usta, çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Şeref verdiniz tekrar.
Ama biz neredeyiz?
Tarsusi Kebap Emirgan'dasınız.
Evet.
Emirgan Süt işin arka tarafında.
Karakolun yanı.
Karakolun yanındayız.
Tamam.
Emirgan Karakolu'nun yanındayız. Çok rahatlıkla ulaşılabilecek, rahat gelinebilecek, ayak altında bir yer.
Evet.
Herkes çok rahat bir şekilde bizi ziyaret edebilir.
Evet, ben de tavsiye ediyorum. Emirgan o aradan girince zaten hemen sola dönünce göreceksiniz Tarsus'u. Herkesi bekliyorum.